Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun bir tane video yapacağız. Bu videoda amacımız ne olsun? Amacımız soldaki raya değmemek. Bir kere asla değmeyeceğiz. Değersek video biter. Burada buradan bayağı bir şey yapacağız. Burada şey raya dedim. Sadece raya değmiyoruz. Oradan. Heh. Tamam, daha güzel. Hop. Böyle karakter toplamıyorum diye karakterimi özenmeyeyim, normalden kullanıyorum. İlk başta param ninja'ya yetmemişti ama buna alışkınım. Ama burada bir tek hali mi buldum? Hop. Hop. Anne. Hop. Sonra tamam, şuraya değmiştim. Orada. Evet. Ya hak. Hop. Hop. Mük. Hop. Hak hadi. Bir daha. Ben soldakilere değmedim. Yorumları yazın. Bunu bitecek halimi buldun? Hain. Burada ölemem sanırım. Bu çok kolay. Ben bir kere eğilmeyerek abi böyle yerim otuz bin puana falan geldim şu başta. Ya no. Challenge'ımız bitti. Subway Surfer ama eğilmek yasak. Eğilmeden oynamak çok kolaydı. Ben en son oynadığımda şeye falan gelmiştim. kırk bin puana gelmiştim. Aman otuz bin miydi? kırk bin miydi? Herhalde kırk bin lan. Ya. Hop. Çok hızlı like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar öbür ki videomuzu shortlar çekmeye çalışacağım. O shortları izlemeyi unutmayın çünkü yani bayağı görüntülenmemiz varmış. Bu arada arkadaşlar önce göndereyim. Bu arada ben zıpladım değil mi ya? Herhalde konuşurken ben challenge onu. Hop.
Aa. Şimdiki challenge'ımız acaba ne olsun? Tamam abi ya. doksan on yedi puana hemen paramız tam olmuş. Şimdi acaba ne olsun? Sadece soldaki raya değmemek ve tarafa geçmemek. Şu an sadece ortaya geçebiliriz. Hop anne. O yüzden geçemeyiz. Doğru geçemeyiz. Neden biliyor musun? Hem biliyor musun? Bunu sadece videoyu like atanlar bilebilir. Benden söylemesi. Şimdi öbürkü challenge'ımız Subway ama böyle ama altına değmemek. Hop hop. Bakalım şu an altına değmemişiz. Altınları değme lan. Ya, um, olmadı bu. Hadi milyonlar trilyonlar olmadı. Peki um, Subway Surfers. Durun. Durun arkadaşlar, geliyorum.
İşte bu en küçüğü. üç çarpı iki, üç çarpı üç. O, o diğer gibi sanki karıştırırken sanki her karesi eşit değilmiş gibi bir algı yaratıyor değil mi? O da farklı değil. Bir de bu var. İşte Allah zihin açıklığı versin dediklerini böyle söylüyor.
Arkadaşlar yoruma yazın. Ronaldo mu, Messi mi? Galatasaray mı? Fenerbahçe mi? Şimdiki tarafı, şimdiki görevimiz sağdaki raya değmemek. Sadece raya değmiyoruz, geçemiyoruz değil. Hop, ama sağa değmek çok riskli. Çünkü oyunda herkes sağa gidiyor diye. Hop, kapağı değdim. Ya Allah. Tam üstünden geçtim. Oradan atlayınca ben ne güzel atlayabiliyordum lan. Bunları. Hı. Şuradan ama bayağı. Bak burada altınlar değmeden işte iki de illa çift tıklaman lazım veya kaykay kullanman lazım. Hop. Orada kutu var, onu alamam. Let's go. Hop yallah. Oraya şu an diyebilirim. Şu an kum değil yani kumu. Demek var. Ana ben de onu görmedim lan. Lan. Hop. Anne. Lan. Allah. Lan. Ben az önce geçtim.
Bir cümlemiz olacak.
Ölen tamam.
Boşlukta neler gelebilir diyoruz.
Öyle. Bugünkü videomuzda acaba ne olsun? Neredeyse tüm sadece sağ tarafı tamamen geçmek yasak. Yani trene bile değmek asla yasak. Buradan yaparsam bin kat.
Öncelikle Ceren konusunda bir fikrim yok. Sen ne düşünüyorsun Ceren? Sonra varsa neyse diğerine tekrar soralım.
Yani kendi fikrim yok ama Yıldırım ve gök e, gürültü falan olsaydı
Nerelere geldi, neye geldi? Birinci boşluk
E, galiba ikinci boşluğa gelebilir.
Ne gelebilir?
E,
Gök gürültüsü dedin, yıldırım dedin. Yıldırım mı gelebilir diyorsun? Tamam. Yıldırım mı gelebilir diyorsun. Dilara'cığım sen ne düşünüyorsun? Söyle bir tane.
E, bence birinci boşluğa e, gök gürültüsü, ikinci boşluğa da yıldırım gelebilir.
Tamam diyorsunuz. Ee, Ceren ne diyorsun? İkinci boşluğa ikiniz de yıldırım dediniz. Birinci
Bu arada yirmi bir için biraz uzun sürecek. Ben videoyu durakla. Evet arkadaşlar. Challenge'ımız neydi? Sadece sağ tarafa geçemiyorduk. Doğru. Hop. Ongalasi. Hop. Mik. Hak. Bir daha. Tamam abi. Atladık. Hmm, tamam. Neden öyle sağ tarafa geçtim? Hmm. Bu nasıl bir şey deneyeceğim. Hop hop. Hmm. Zıplarken demek sağ kullanılmıyormuş. Başka şey kalmadı. Şimdi neyi denesek? Burcu liderle arkadaşlar. Bugün arkadaşlar. Ne yapalım ne yapalım, tamam anladık. Sana bırakmayalım. Şurada şeyler var mı?
Burada, burada yirmi sekiz bin sekiz yüz on beş profilli biri var. Hep buradaki benim bir abonemsi gelsin. Birlikte onunla falan yarış yaparız. Ha, ama ben normal oynayacağım. Anlatmak istediklerim var. Bu arada on aboneye ulaştığımda yüzümü göstereceğim. Sarı, çok sarı saçlı bir şeyim var. Çok beyaz bir tenim var. Biraz meraklı olun diye falan göstereceğim. Ama burada şu bu videoya şey sponsor olan kanalları söylüyorum. Durun. Evet, tamam. Sponsor olan kanalları söyleyen birisi Sertaç abi oyun. İkincisi Hayri Bilgi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Üçüncüsü Galatasaray Sevgim adlı bir tane kanal var. Bayağı güzel. Ama videoları yani böyle hiç bizim gibi böyle benim en son videom vardı ya, bayağı komikti, bayağı komikti sınıftan arkadaşım. Ha, komik dedi yani. O böyle video çekmeyen için. O yüzden izlenmemesi az yani. Nope. Yani ondan dolayı anca yok abone olmayın diyor oğlum, ben düşmanıma kanal düşmanıma neden diyor. Neyse. Merhametliyim ben. Ama bu soru sadece like atanlar yapıyor. Çabuk like at yoksa senin işini bitiririm. Durun.
Emin söyle, arkasında mısın? B. Safra kesesi diyor musun? Evet. Evet. Damlacığım? B olsun mu? Hadi sen de B yap. Gönlün kalmasın.
Geldim. Bayağı bir. Bu, bu sonlarında doğru. Ben çok şeylere bayağı kötü yani. Neden yapıyorsun? Buraya karışık şeyleri acaba sen mıknatısla dalsan hmm. Hop. Daha iyi olur. Hop. Oyun lag'a girdi lan. otuz bin puana gelmeden bu videoyu bırakmam. Ya da kırk bin, yok elli bin falan işte. otuz bin civarlarında. Hop. Tamam. Hı. Hadi. Ya Allah. Uf. Bu son.
Bu arada bu gibi videonun devamı gelmesi için bizden iki like istiyorum. Bu arada John Bas bunu nasıl yapar bana bir gösterebilir mi? Onu hiç bilmiyorum. Şuna bir hadi bay bay.
Ben geliyorum. Ortaya dikkat et, tamam mı?
Um,
Hüseyin, tamam mı?